Efendim merhabalar. Bugün e, bildiğiniz gibi, hepimizin bildiği gibi bir koronavirüsü var dünyada ve ülkemizde. Ben de kendi üstüme düşen e, bir şeyler yapmak istedim. Efendim, sevgili Türkiye'm, bugünlerde zor bir süreçten geçiyoruz. Covid on dokuz koronavirüsü tüm dünyayı ve ülkemizi sarmış durumda. Bizler de bu virüsten kurtulmaya çalışacağız. Allah'ın izniyle kurtulacağız. Yapmamız gerekenleri harfi harfiyen uyarsak biz de çabucak atlatacağız inşallah. Bildiğiniz gibi öneriler çok. Bu önerilere uymamız gerekiyor. Nasıl işte yirmi saniye ellerimizi yıkamak gibi, dışarı çıkarken eldiven takmak gibi, işte sosyal mesafeyi ayarlamak gibi, işte maske takmak gibi birçok uymamız gereken kurallar var. Topluma çıkmamak gibi, evde kalmak gibi birçok öneriler var. Elbette biz de bunlara uyarsak inanıyorum ki tez zamanda bu virüs gidecektir. Allah beterinden esirgesin inşallah. Bu arada tabii ki Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'yı yürekten tebrik ediyorum. Sağlık çalışanlarımızı yürekten tebrik ediyorum. Gerçekten çok büyük bir özveriyle çalıştılar ve çalışıyorlar. Hakları ödenmez. Tebrik ediyoruz kendilerini. Ee, tabii ki evde kalmak çok kötü bir şey değil. Gerçekten. Ben çok sıkılmadım kendi adıma. Çünkü yapacak o kadar çok şey var ki. İhmal ettiğimiz şeyleri tekrar canlandırdık. Tekrar onları yapmaya başladık. İşte kitap okumak gibi, evle ilgilenmek gibi, yapacağımız projeleri e, belirlemek gibi, planlamak gibi bir takım işlerle uğraştık. Ben de sizlere gerçekten hem kendi sağlığınızı koruyun, hem çevrenizi ve sevdiklerinizi korumanız adına evde kalın, evde kalın ve kurallara uyun. Efendim, hepinize sağlıklı günler, sağlıklı bir ömürler diliyorum. Sevgili Türkiye'm, sağlıklı yaşa ve evde kal. Selam ve sevgilerimi gönderiyorum efendim. Hoşça kalın.